BirLigte Futbol'dan herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş, Trabzonspor ve Ankaragücü Fenerbahçe maçlarının analiziyle karşınızdayız. İstersen Beşiktaş-Trabzon maçıyla başlayalım. iki iki beraberlikle sonuçlandı.
Evet.
Yorumlarını alabilir miyim?
Tabii. Ee, evet. Yani beklentilerin yüksek olduğu bir maçtı yine. Ee, ama iki iki bitmiş olmasına rağmen benim beklentilerimi pek karşılamadı. Bence Beşiktaş-Fenerbahçe maçı daha zevkliydi. Taktiksel olarak daha e, iyi bir maçtı. Ama e, bu maçta öyle çok fazla taktik konuşabileceğimiz bir şey olmadı açıkçası. İki tarafta beklentilerimizi karşılamadı. Valerienısmael hakkında sadece birkaç şey söyleyeyim, birkaç e, eleştiri de bulunayım. Yani bu Gedson yerine Dele Alli tercihini bir türlü anlayamıyorum. Yani bunu bence herkes görüyor, bir tek valerienısmael görmüyor. Yani neden ısrarla Dele Alli'yi oynatıyor Gedson'un yerine bilmiyorum. Yani takımın bütün baskı gücünü kırıyorsunuz. Bütün topa sahip olma gücünü kırıyorsunuz. Bütün hızını kesiyorsunuz. Yani Gedson bütün bunlarda çok etkili bir oyuncu. Ee, ısrarla Dele Alli'yi oynatıyor. Sebebini anlamak mümkün değil. Ee, yine Dele Alli ile başladı Trabzon maçına da. Ee, ve ilk yarıda ciddi sıkıntılar yaşadı ee, Beşiktaş. Ee, özellikle oyunu e, Trabzon'a kabul ettirme noktasında ve Trabzon'un pas bağlantısını kesme konusunda ciddi sıkıntılar yaşadı. Gedson bu konuda iyiydi. Yani Trabzon gibi e, pas üzerine kurulu bir oyunu e, oynayan bir takıma karşı Gedson yerine Dele Alli'yi tercih etmek pek akıl kârı değil, açık söyleyeyim. Yani burada de, daha önce defalarca övdük Valerienısmael'i ama bu ısrarının sebebini anlayamıyorum.
Evet.
Neden Dele Alli? Bilmiyorum, yani bu acaba e, kontratla alakalı bir şey mi? Onu da e, bence sormak lazım. Yani Ersin'in oynatılmamasını istedi yönetim. Valerienısmael Ersin oynatmadı. Acaba Dele Alli'nin oynatılmasını mı istiyor? Kontratla alakalı böyle bir şey mi var? E, bence bunun biraz araştırılması lazım. E, çünkü yani bunu Valerienısmael'in görmemesine imkan yok. Niçin <laughs> Gedson yerine Dele Alli'yi oynatıyor? Anlamak mümkün değil. E, ilk yarı dediğim gibi bunu çok fazla uygulayamadı. Trabzon'un hızlı ve o seri paslarını çok kesemedi. Trabzon çok iyi oynayamadı ama Beşiktaş ona karşı bir e, etki gösteremedi. İlk yarı Trabzon bildiğimiz klasik oyununu oynadı. Hızlı ve seri pasa dayalı oyununu oynadı. İlk yarı iki bir bitti. Trabzon iki bir önde kapattı ilk yarıyı biliyorsun.
Evet.
İkinci yarıda Beşiktaş biraz kıpırdanır gibi oldu. Ee, biraz daha Valerienısmael takımı, kendi takımını geniş alana yayarak oynatmaya başladı. Biraz boşluk buldu. İşte Redmond'la falan boşluk buldu. Ghezzal sakatlanmıştı ilk yarının sonunda. Redmond girdi ikinci yarıda. Ee, Ghezzal'la Salih'le bir iki böyle bir boşluk buldu. Hatta Dele Alli bile boşluk buldu. Ee, ama değerlendiremediler bu boşlukları. Ee, sonra tekrar Trabzon oyunu ağırlığını koydu. Çok gerçekten hızlı ve seri paslaşan bir takım. Yani pas imkanı verirseniz Trabzon'u e, alt etmeniz pek kolay olmuyor.
Evet.
E, Trabzon gibi bir pas takımına karşı e, Gedson gibi pas kesici bir oyuncuyla oynamamak e, dediğim gibi pek akıl kârı değil. Trabzon özellikle altmış beşten sonra e, yetmiş beşe kadar o on dakikalık bölümde bayağı iyi paslarla Beşiktaş'ı çok zor durumda bıraktı. Sonra Beşiktaş tekrar toparlar gibi oldu ve işte Cenk'in golü geldi. Sonrası iki iki bitti maç yani. <laughs> Bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi çok fazla taktik konuşabilece- konuşabileceğimiz bir maç olmadı. Fenerbahçe maçında, yani Beşiktaş-Fenerbahçe maçında daha fazla böyle taktiksel mücadelelerin olduğu bir maçtı. Burada da seninle konuşmuştuk hatırlarsan uzun uzun.
Evet.
Jesus'la Valerian İsmail'in karşılıklı hamleleri çok etkileyiciydi gerçekten. Ee, ama bu maç iki iki bitti. Evet, dört tane gol oldu ama ben pek zevk almadım maçtan. Çünkü taktiksel olarak konuşabilecek bir malzeme bize pek vermedi.
Hı hı.
Ee, sadece dediğim gibi Valerian İsmail üzerinde konuşabiliriz. Ee, Gedson yerine de Lali'yi tercih etmesi. Abdullah Avcı'nın da çok böyle taktiksel olarak oyuna ağırlığını koyduğu söylenemez. Klasik Trabzonspor'du. Ee, bu kadar.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, peki taraftarlar bir de Valerien Ismael'i e, biliyorsun istifaya davet etti.
Evet.
Hatta Sergen Yalçın lehine tezahüratlarda bulundular.
Evet.
Hani bu konudaki düşüncelerini de merak ediyorum aslında.
Evet. E, iyi oldu bunu sorduğun. Bu konuyla alakalı ben bir şeyler söylemek istiyordum. Şimdi e, ya biraz Türkiye'deki taraftar yapılarını iyi bilmek gerekiyor bence bu soruya cevap verebilmek için. Mesela Fenerbahçe taraftarının özelliği sadakattir. Fenerbahçe taraftarı takımına çok sadıktır. Yani Fenerbahçe çok kötü sezonlar geçirse de e, ne bileyim hani çok kötü futbol oynasa da tribüne gider, takımını destekler.
Evet.
İşte mağazalara gider, ürünler alır, formalar alır, takımını destekler. İşte hala Samandıra'ya gider, takımını orada karşılar, moral vermeye çalışır falan. Onun özelliği sadakattir. Fenerbahçe taraftarı sadakatiyle ön plana çıkar. Galatasaray taraftarının özelliği otoritedir. Galatasaray taraftarı takım üzerinde çok etkilidir, çok baskındır. Alınan kararlarda etkilidir, getirilecek teknik direktör de etkili olur, alınacak oyuncu da etkili olur, gönderilecek oyuncu da etkili olur, seçimlerde etkili olur, başkan getirir, başkan gönderir. Böyledir Galatasaray taraftarı otoritedir. Takım üzerinde bir ağırlığı vardır, kulüp üzerinde bir ağırlığı vardır. Beşiktaş taraftarının özelliği tribündür. Tribüncüdür Beşiktaş taraftarı. Çok iyi besteler yaparlar, desibel rekorları kırarlar, dünyaya konu olurlar. Onların özelliği de budur. Yani her takımın farklı özelliği vardır. Fenerbahçe'de e, o sadakatten dolayı zaman zaman Fenerbahçe taraftarını yoklarsınız bazı kararlarda. Yani o sadakate karşılık vermek adına e, yoklarsınız Fenerbahçe taraftarını. Acaba ne düşünüyorlar, nasıl bir tepki verecekler e, diye şöyle bir kesersiniz. E, ki taraftarı açıldıktan sonra Fenerbahçe, yani bu kadar üyeye sahip olduktan sonra başkan değişti. Aziz Yıldırım'ın yerine Ali Koç seçildi. Taraftar daha etkili olmaya başladı orada e, seçimler e, konusunda. Galatasaray taraftarı zaten dediğim gibi otoritedir. Yani kararlara çok müdahildir. Çok etkilidir verilecek kararlarda, alınacak e, Kararlarda çok etkilidir. E, uygulamalarda da çok etkilidir. Zaman zaman Galatasaray taraftarı gündemi belirler. Yönetimi peşine takar. Yönetimin öyle davranmasını ister. Medyayı da zaman zaman Galatasaray taraftarı Galatasaray medyasını. Yani bu tabiri çok sevmiyorum. Kulüp medyası olmaması gerekiyor ama Galatasaray medyasını Galatasaray taraftarı yönlendirir. Bu konuya değinilmesi gerekiyor der. Bir anda Galatasaray medyası kanalize olur ve o konuya değinilir. O konu üzerine gidilir. Bir otoritedir yani. Beşiktaş taraftarında bu yoktur. Yani Beşiktaş taraftarı Beşiktaş'la ilgili bir karar alınacakken veya Beşiktaş'la ilgili bir gündem yaratılacakken, Beşiktaş'la ilgili bir şey varsa ortada Beşiktaş taraftarına çok bakılmaz, çok sorulmaz, çok e, kulak da asılmaz açıkçası. Ya Beşiktaş taraftarı yıllarca yeter Yıldırım Demirören yeter diye bağırdı. Yıldırım Demirören federasyon başkanı olmak için ayrıldı Beşiktaş'tan. Hiçbir etkisi yoktur Beşiktaş taraftarının, bu konuda bir etkisi yoktur. Onların özelliği dediğim gibi tribüncüdür onlar. Tribün onlardan sorulur.
Evet.
Onların özelliği budur. İşte dediğim gibi çok yani dünyaya pelesenk olmuş besteler yaparlar. İşte çok güzel de, e, desibel rekorları kırdılar e, birkaç kez. E, onların özelliği dediğim gibi budur. O yüzden onlar medyadan daha fazla etkilenirler. Diğerleri medyayı etkilerken onlar medyadan etkilenirler.
Etkilenir.
Bu medyadaki algı işte Valerian İsmail'e karşı olumsuz e, tavır, özellikle yabancı olması ve hatta bir kısım medya mensubuyla arasının pek iyi olmaması veya o medya mensubunun Valerian İsmail'le iletişim kuramaması, biraz onların mesafe koyması falan medyayı Valerian İsmail'e karşı olumsuz bir tavra yöneltti. Bu olumsuz tavırdan Beşiktaş taraftarı da etkilendi. Yani etkilenmemesi mümkün değil çünkü Beşiktaş taraftarının yapısı böyle. Mesela Galatasaray'da olsa bu çok etkilenmez. Galatasaray'da da şimdi Okan Buruk'a medya yükleniyor. Galatasaray taraftarı hop durun bakalım ne oluyor diyor.
Evet.
Yani Galatasaray taraftarı şimdi Okan Buruk'a yönelen eleştirilerin önüne geçiyor. Çünkü orada otorite o. Şimdi medya tam tersine dönmeye başladı. Okan Buruk'a sahip çıkalım söylentileri tekrar çıkmaya başladı. Çünkü taraftar medyayı o şekilde yönlendirdi. Fenerbahçe'de de benzer şeyler zaman zaman olur. Ee, o yüzden e, bu farkı bilmemiz gerekiyor. Bence medyanın peşine takıldı Beşiktaş taraftarı. Ee, biz e, kaç yayındır anlatıyoruz burada. Valerian İsmail'e karşı tavrın medyadaki sebebi çok farklı. Valerian İsmail'in e, biz de az önce eleştirdik. Taktiksel olarak eleştirilecek yanları elbette var ama esasen medyada eleştirenlerin eleştirmesinin sebebi bu değil. Yani o kendilerine yakın isimlerin teknik direktör olmasını istiyor. İşte kendileriyle arasının iyi olan birilerinin teknik direktör olmasını istiyor. Eski takım arkadaşı olabilir, eski hocası olabilir, işte eskiden kankası olabilir, daha önceden arası iyi bir teknik direktör olabilir, fark etmez. Yani onlardan birisinin teknik direktör olmasını istiyor. Amaç, gaye bu. Milli takıma da benzer tavırla e, hareket ediyorlar. Milli takıma da benzer şekilde, benzer profilde hoca arıyorlar. Çünkü onlar bir tahakküm kurma derdindeler. Beşiktaş'ta bunu kolay yapabiliyorsunuz. Beşiktaş medyası bu yönde hem camiayı hem taraftarı kolay yönlendirebiliyor. Ee, bence Beşiktaş taraftarının Valerian İsmail istifaya davet etmesinin ve Sergen Yalçın lehine tezahüratta bulunmasının en önemli sebebi bu.
Peki. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki Ankaragücü-Fenerbahçe maçına da geçmek istiyorum.
Evet.
Ee, üç sıfır Fenerbahçe kazandı biliyorsun.
Hı.
Ee, değerlendirmelerini ve yorumlarını alabilir miyim?
Tabii. Ee, Ankaragücü-Fenerbahçe maçı ile ilgili de benzer şeyleri söyleyebilirim. Çok böyle e, taktiksel olarak e, beni heyecanlandıran, maça çeken e, çok bir şey olmadı. Aslında beklentim bu yöndeydi. Yani Ömer Erdoğan, Ankaragücü'nün teknik direktörü Ömer Erdoğan'ın e, bazı önlemler alabileceğini düşünmüştüm. Çünkü o da bu işe kafa patlatan bir teknik direktör. E, ama e, çok bir önlem alamamıştı Fenerbahçe. Tabii Fenerbahçe golü çok erken buldu. Yani ikinci dakikada öne geçmesi, e, Ankaragücü'nün de ikinci dakikada mağlup duruma düşmesi biraz oyunun seyrini değiştirdi elbette ama e, burada Jorge Jesus'a bir e, parantez açmak istiyorum. E, hep övüyorum, yine öveyim. <laughs> e, geçen hafta eleştirmiştim. Bu seni geniş alanda oynamaya zorladıklarında buna bir çözüm bulman gerekiyor. Fenerbahçe'nin buna bir çözüm bulması gerekiyor demiştim. E, Jorge Jesus bu çözümü bulmuş. Hem de Arao'suz bir çözüm bulmuş. Bu konuda çok takdir ediyorum. Arao olmadan bunu nasıl çözecek diye merak ediyordum. Çok doğru bir çözüm bulmuş. Ee, Ankaragücü'nün kendisini geniş alanda oynatmak zorunda bırakmaması için şöyle bir önlem aldı. Ee, özellikle e, baskıyı e, ikinci bölgede yaptı. E, zaten yine savunmayı öne çıkardı ama baskıyı ikinci bölgede yaptı. Dörtlü bir hatla hemen arkalarında beşli bir hat vardı. Ve o beşli bir hat kademeli baskıya çok fazla katılmadı. Çünkü o beşli hat kademeli baskıya katıldığı takdirde bir anda geniş alana oyun yayıldığında savunmanın bütünlüğü bozuluyor ve Fenerbahçe'nin ne offside taktiği kalıyordu ne savunma sistemi kalıyordu ve ciddi pozisyonlar veriyordu. Ciddi sıkıntılar yaşıyordu. Beşiktaş'a son yirmi dakikada böyle dört pozisyon verdi. Karagümrük'ten dört gol yedi. Ee, Ankaragücü maçında benzer hatayı yapmadı. O dörtlü hat baskıya katıldı. Öndeki ikiliyle beraber zaman zaman beşli oldular Valencia kanadı açılarak. Çok doğru zamanda baskı yaptılar. Ee, ikinci bölgede baskıyı kurguladı ve bu sayede e, oyunu geniş alana, en azından ikinci bölgede geniş alana yaymasını engelledi. Burada Ankaragücü için iki seçenek vardı. Ee, birincisi yine Fenerbahçe'nin istediği gibi direkt toplarla savunma arkasına adam kaçıralım, direkt top atalım, offside'e düşelim. Yani başka çaresi yok çünkü Fenerbahçe offside taktiğini iyi uyguluyor. Savunma arkasına adam kaçırıp direkt top atarsanız offside'e düşeceksiniz. Ee, ya bunu yapacaktı ya da ısrarla Fenerbahçe'yi geniş alanda oynamaya zorlayacaktı. Yani o taktiğe karşılık bunda ısrar edecekti. Ömer Erdoğan ikincisini yaptı. Yani ısrarla geniş alanda oynamaya zorladı Fenerbahçe'yi. Çünkü o kademeli baskıya bir gün pardon o kademeli baskıya herhangi bir anda mutlaka katılacağını düşündü. O beşli hattın. O beşli hat o kademeli baskıya katıldı. Hatta Ankaragücü'nün iptal edilen ilk golünde e, yanlış hatırlamıyorsam Ferdi o şeyi bozdu, hattı bozdu ve baskıya katıldı. Baskıya katıldığı sırada bir anda oyun genişe döndü. Geniş alandan e, Ankaragücü pozisyonu buldu. Golü buldu ama offside oldu.
Evet.
E, yine ikinci golde, yani Ankaragücü'nün iptal edilen ikinci golde benzer bir şekilde geldi.
Gerçi ikinci golde şöyle bir e, hata yaptı Ankaragücü. Yani oyun tamamen geniş alana yıkılmamıştı. Tam geniş alana geçilirken oyuncu bir an e, acele etti ve çok e, aceleci bir şekilde savunma arkasına kaçan oyuncuya pas attı. E, bu da Fenerbahçe'nin istediği bir şey. Savunma arkasına kaçırıp direkt toplarla pozisyona girmeye çalışırsanız sizi offside'e sokuyorlar. Yani o geniş alana tamamen yaymadan savunmayı e, böyle bir pas atmayı denemesi e, belki planı bozdu. Ee, Ankaragücü'nün yaptığı aslında buydu. Ömer Erdoğan'ın yaptığı buydu. Bununla kısmen başarılı oldu denebilir. İki gol iptal edildi. Kısmen başarılı oldu denebilir ama dediğim gibi Fenerbahçe üç sıfır kazandı. Jorge Jesus'u bu açıdan tebrik etmek lazım.
Evet.
Arao geldiğinde zaten ben buna bir çözüm bulacağını düşünüyordum ama Arao olmadan buna bir çözüm bulması da bence takdir edilmesi gereken bir şey.
Hı.
Hala ders vermeye devam ediyor. Bu yaşına rağmen hala bu işe kafa patlatıyor. Kafa yoruyor. Nasıl çözerim bu sorunu diyor. Sorun olduğunu kabul ediyor ve bu sorunu çözmeye odaklanıyor. Geçen e, yayında Okan Buruk için söylemiştik.
Hı hı.
Burada bir sorun var. Bu sorunu çözmen gerekiyor. Ama öncelikle burada bir sorun olduğunu kabul etmen gerekiyor diye. Jorge Jesus sorun olduğunu kabul etti. Üstelik mağlup olmamasına rağmen. Yani birinde Beşiktaş deplasmanında berabere kaldı. Karagümrük'ü yendi. Mağlup olmamasına rağmen burada bir sorun var. Benim bu sorunu çözmem lazım dedi ve çözdü.
Evet.
Takdir, <laughs> takdir edilecek bir davranış.
Tebrik ederiz, değil mi?
Evet, takdir edilecek bir davranış.
Peki, teşekkür ediyoruz değerlendirmelerin ve yorumlarınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, Beşiktaş-Trabzonspor ve Ankaragücü-Fenerbahçe maçlarının analiziyle bugün karşınızdaydık. Sevgili Enver, tekrar teşekkür ediyoruz yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Ee, sizler de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açarak yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.